Bölümümüze başlamadan önce bilimsel bilginin sürekli geliştiğini, güncellendiğini belirtmek isterim. Yakın gelecekte bir gün Plüton'un yüzeyine inebilseydik, yörüngesinden yüzeyine iniş manzarası nasıl olurdu? Merhaba, Plüton Yüzeyi adlı videomuzun ikinci bölümüyle karşınızdayız. İzlediğiniz bu film, NASA'nın New Horizons Türkçe adıyla Yeni Ufuklar Uzay Aracı'ndan iki bin on beş yılının ortalarında altı hafta boyunca bu cüce gezegene yakın uçuş süresince yüzden fazla alınan fotoğraflarla oluşturuldu. Bu filmi bir tür yolculuk gibi düşünürsek, Plüton'un uzağından başlayarak ve yüzeyine doğru ilerleyen bir gezi niteliğinde. Yolculuk ise Plüton yüzeyinde Sputnik Planitia adı verilen, görsel olarak kuş bakışı açısıyla bir çeşit kıyı şeridini andıran yerde son buluyor. Bu filmi hazırlayan NASA animatörleri ve bilim insanları gerçekte bu şekilde bir yolculuk olsaydı cüce gezegenin renklerinin bu şekilde görüneceğini belirtiyorlar. iki bin on altıda fırlatılan Yeni Ufuklar Uzay Aracı üç milyar milden fazla yol kat ederek fırlatılışından yaklaşık dokuz buçuk yıl sonra Plüton'un on iki bin beş yüz kilometre yakınından geçmişti ve yüzeyinin dinamik ve büyüleyici fotoğraflarını dünyaya göndermişti. İzlediğiniz bu görselde alt tarafta Plüton'un, sol üst tarafta uydusu Charon'u görüyorsunuz. Geliştirilmiş renklendirme tekniği ile detayları belirginleştirilen bu görsel Yeni Ufuklar Uzay Aracı'ndan on dört Temmuz iki bin on beşte alınmıştı. Hatırlatacak olursak Yeni Ufuklar Uzay Aracı'nın görevi Plüton'un keşfiyle sonlanmıyor. Yeni görevi Plüton'un ötesinde bulunan Kuiper kuşağını incelemek. İzlediğiniz bu görseli de NASA Ocak iki bin on yedide yayınladı. Uzay aracının Ocak iki bin on dokuzda karşılaşması planlanan bir Kuiper kuşağı cismi tasvir edilmiş.
Peki New Horizons uzay aracı nerede? İzlediğiniz bu görseli NASA üç Nisan iki bin on yedi'de yayınladı. Görselde uzay aracı sarı renkli işaretli olan yerde. Plüton'dan sonraki görevi iki bin on dört M U altmış dokuz adı verilen Kuiper kuşağı cisminin yakınından geçmesi. Bu fotoğrafta New Horizons'un görevinin yarısını tamamladığı görünüyor. Görev sürecinde bir sorun olmazsa bir Ocak iki bin on dokuzda bu Kuiper kuşağı cisminin yakınından geçecek. İzlediğiniz bu görseli NASA Ocak iki bin on yedi'de yayınladı. Bilim insanları ve meteorologlar cüce gezegenin iklimsel koşullarını tahmin etmek için bu fotoğraftan yola çıkarak bir bilgisayar simülasyonu hazırladılar ve testler yaptılar. Bu görseli inceleyen bilim insanları bu zamana kadar Güneş sisteminde sadece dünyada görülen kar ve buz örneklerinin Plüton'da da olduğunu açıkladılar. Fotoğraf, Plüton'da engebeli arazilerden oluştuğu bilinen Tartarus Dorsa adı verilen yer. Biraz önce anlattığımız bulgular buraya ait. Şimdi de bilim insanlarının tabiriyle Plüton'un donmuş kalbinin gizemlerini inceleyelim. Kalp derken cüce gezegenin yüzeyinde belirgin bir şekilde görünen kalp şeklindeki krater. Bilinmeyen izleyiciler için hatırlatmak istedim. Acaba bu kalp şeklindeki krater eski bir zamanda mı oluştu? Ya da Kuiper kuşağındaki bir cismin çarpması sonucu mu oluştu? NASA bilim insanları buranın buz kaplı olduğunu söylüyor. Acaba altında gizli bir okyanus olabilir mi? Konu hakkında Yeni Ufuklar Uzay Aracı'ndan alınan bu yüksek çözünürlüklü fotoğrafı inceleyen bilim ekibi, görseldeki parlak bölgelerin çok geniş bir alan kapladığını ve buralarda azot, karbon monoksit ve metan olma ihtimalinin çok yüksek olduğunu belirtiyorlar. Bu fotoğrafta gösterilen alan, Plüton'un Cthulhu Regio adıyla bilinen koyu renkli yer. Konumu ise cüce gezegenin ekvatorunun biraz altında. NASA bilim insanları görüntüdeki detayda sol üstte kuzeybatı detayında dağların yüksek kesiminde görülen beyazlıkların yoğunlaşmış atmosferik metan olduğunu belirtiyorlar. Bu görselde de aynı bölgenin detayını görüyorsunuz. Diğer belirgin yüzey şekillerini inceleyecek olursak, beyaz oklarla gösterilen yerler bu dağ sıralarının arasındaki keskin vadiler. Dağların yüksekliğinin tahmin edilmesi açısından örnek teşkil ediyor. Mavi oklar ise benzer bir vadi sistemi. Yeşil oklarla gösterilen yerler ise yaklaşık üç kilometre derinliğine ulaşan düzensiz şekiller. Bu animasyonda da Plüton'dan alınan görsellerle oluşturuldu. Bu fotoğraflar cüce gezegenin en ayrıntılı görüntüleri. Yani en yakın çekimleri. Şimdi de bu filmi izleyelim.
Bir bölümün daha sonuna geldik. İzlediğiniz için teşekkürler.